Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla Marmaris Orhaniye'deyiz. Bozburun'a giderken ilk önce Orhaniye'den geçmek zorundasınız. Çok güzel bir konumda harika bir yatırım fırsatı sunmaya geldim size. Kelepir fiyat. Gerçekten kelepir fiyat. Açın. Bakın açın internet sitesini. Bütün ilanlara bakın. Metrekare fiyatlarına bakın. Sonra dönün bu videoyu tekrar izleyin. Hatta yarıda kesin beni arayın. Çünkü buranın kaporasını hızlı gönderin. Çok hızlı satılır burası. Hemen yan tarafımızda gördüğünüz gibi taş villa yapılmış. Drone kaldırdık. Drone görüntülerinde göreceksiniz etraftaki yapılaşmayı. Muhteşem bir konumda. İmar sınırında harika bir arazi fırsatı sunmaya geldim. 2570 metrekare. Denize 900 metre mesafede dünyaca ünlü Kız Kumu plajına 900 metre mesafede muhteşem bir fırsat sunuyorum arkadaşlar. Burada genelde daha küçük metrekareler olur. 300 metrekare, 500 metrekare, 600 metrekare gibi tarla vasfında yerler olur. Burası 2570 metrekare. Şu an yasal zaten %5 imarımız var. Elektriğimiz hemen göster. Elektriğimiz dibimizde. Hemen böyle göster diye bir skeç var ya. 15 lira göster diyor. Kral diye bir esnafı canlandırıyorlar Güldür Güldür'de. Ona gitti birden hemen göster deyince. Çok güzel bir konumda. Doğanın içerisinde muhteşem bir yer arkadaşlar. Plajını görmeniz lazım. Gerçekten cennet gibi bir yer. Fiyatımız ne? 17 milyon 500 bin TL. 2570 metrekare. Hemen duvarlarını örüp tiny house'lar koyup kiraya verebilirsiniz. İsterseniz yan taraf gibi drone görüntülerini çektim, taş villa yapabilirsiniz. İsterseniz karşı taraf gibi butik bir otel yapabilirsiniz. Muhteşem bir yer. Yapılaşma devam ediyor bu bölgede. Altyapı çalışmaları tamamen neredeyse bitmiş. Gelirken yolları falan yapıyorlardı. Bizim önümüzdeki yolu da yapacaklar arkadaşlar. Yer çok güzel. Marinaya çok yakın. Yatınızı park ediyorsunuz. Çekiyorsunuz yatınızı, geliyorsunuz. Evinizde konaklıyorsunuz. Böyle de güzel bir yer. Yer gerçekten bomba bir yer. Şimdi sadece burası değil. Şu çalılık alan da bize ait. 2570 metrekare buradan şöyle bir gösterelim. Şu alan tamamen bize ait. Çok güzel bir konumdayız. Böyle dağların dibinde, sanki bir Karadeniz havasında muhteşem bir arazi fırsatı sunmaya geldim. Ben size söylüyorum arkadaşlar, fırsat neredeyse biz oradayız. Fırsat burası. Kesinlikle kaçırmayın derim. Açın internet sitesinde, sarı sayfalarda ya da diğer emlak sitesinde, ilanlarda ya da Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da nereden bakarsanız bakın. Şu an piyasanın en uygun fiyatlısı, en çok para kazandıracak arazisi burası. Kalktık Didim'den buraya kadar geldik. 4 saat yol. 4 saat yolu sırf bu arazi için çektik. Ve fırsatı değerlendirmek artık tamamen size bağlı. Bakın çevrede çok ünlü isimler var arkadaşlar. Gerçekten ünlü isimlerin yerleri var. Kiraya vermişler ya da tiny house'lardan oluşan bir otel konsepti yapmışlar gibi gibi çokça insan burada mevcut. Sahil kısmında zaten drone görüntülerini göreceksiniz. Muhteşem bir havası, doğası var. Gerçekten yeryüzünün cenneti gibi bir yer. Cennet gibi bir yerde burada ömrünüz uzar.
Burada ömrünüz uzar. Gelene kadar bir sürü yabancı plaka, 34 plaka gördük. Bakın hemen tarla vasfında arkadaşlar. Bakın burası da tarla vasfında. Ve çok güzel bir taş villa yapmış iki katlı. Tabi orası 900 metre ya da 600 metre olması lazım. Bizimki 2570 metre. 2500 metrekareye siz neler sığdırabilirsiniz bir düşünün. Yol üstünde gelirken yine havuzlu villalar gördük ki yeni yeni yapılmış bunlar. Gerçekten yatırım değeri yüksek bir bölge burası. Diğer bölgelerle kıyaslanamaz bu bölge. Tabii ki denizi çok güzel. Kızkumu plajı muhteşem. Bozburun'a yakın, Marmaris'e yarım saat uzaklıktayız ki o yol boyu muhteşem gözüküyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Böyle o yol boyunca marketler, restoranlar, kahve içebileceğiniz yerler. Zaten ben buraya geldim, dedim ki ya Akbük gibi sanki dedim. Başta bir öyle izlenim aldım ama içerideki mağazaları, dükkanları falan görünce dedim ki Akbük'ten çok daha gelişmiş bir yer benim gözümde. Çünkü marinanın faydası çok arkadaşlar. Marina o kadar buraya etki etmiş ki lüks yatların yan tarafında tabii ki restoranlar, kafeler ve benzeri alışveriş yerleri de olacaktır. Şimdi bakın burası fırsat arkadaşlar. Ben size açık çek veriyorum. Açın internet sitesindeki ilanlara bakın, sonra gelin burayı izleyin. Muhteşem bir fırsat. 2570 metrekare. Duvarlar çevrilir. Duvarları çevirirsiniz. Taş duvar yaptırabilirsiniz. Tiny house koymak isterseniz 5-6 tane tiny house koyabiliyorsunuz. Taş villa yapmak isterseniz yine güzel bir villa yapabiliyorsunuz. Havuz, bahçe derken muhteşem bir görünüm oluyor. İkinci kattan da denizi çok rahatlıkla görürsünüz. Çok rahatlıkla görürsünüz. Hatta bak şurayı gösterebilirsek, bak şurada tiny house'lardan oluşan hemen karşımızda çok güzel bir otel konseptinde bir alan yapılmış. Kiraya veriyorlar. O da 4 dönüm içerisindeydi. Burayı arkadaşlar 2500 metrekare en iyi nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Futbol sahası kadar dümdüz bir yer. Futbol sahası kadar dümdüz bir yer. Bizim arkamızda da yine Orhaniye'nin eski yerleşim yeri mevcut. Biraz daha ileriye gittiğinizde yine yapılaşmaları göreceksiniz. Aşağı tarafa gittiğinde yapılaşma daha da sıklaşıyor. Elektrik suyumuz da var. Yani buradan ne eksiğimiz var? Hiçbir eksiğimiz yok. Yolumuz var, elektriğimiz, suyumuz var. Alacaksınız. Yatırım istiyorsanız yatırım. Kullanmak istiyorsanız kullanacaksınız. Ama ben size net söylüyorum. Bakın 17 milyon 500 bin TL. Metrekare fiyatına bakın. Buradan para kazanmama ihtimaliniz yok. Kesinlikle söylüyorum. Net söylüyorum. Buradan para kazanmama ihtimaliniz kesinlikle yok. Bu yüzden arkadaşlar fırsatları değerlendirin. Bakın ben 4 saatlik yoldan geldim. Siz de bir zahmet telefonu açın. Hemen beni arayın. Pazarlığımız var mı? Ufak da olsa pazarlığımız var. Ufak da olsa pazarlığımız var. Şimdi şöyle düşünmek lazım. 500 metrekare, 300 metrekare imarlı bir arsanın fiyatı şu an nereden baksanız 7 milyon 10 milyon arasında Ege'nin bütün yerlerinde değişiyor. Belki Bodrum'a, Kuşadası'na gittiğinizde bu rakamlar çok daha yükseğe çıkabiliyor. Ben size 17 milyon 500 bin TL 2500 metrekarelik bir yer veriyorum arkadaşlar. İmar da var, elektrik suyu da var. Tabii bu imar çalışması da devam ediyor dedim ya. Burada yola terkleri de yapılmış. Çok bir metrekare kaybınız da olmayacak. İmar geldiğinde de zaten istediğiniz tarzda böyle site gibi de yapabilirsiniz ama bence buraya imar gelmemesi çok daha iyi. Keşke gelmese. İnşallah gelmez. Bu şekilde kalsın. Sahilin görüntülerini falan, drone görüntülerini yükleyeceğim. Bayılırsınız. O kadar muazzam bir yer ki arkadaşlar burası. Gerçekten çok güzel. Bu arada gelirken birkaç tane de villa çekimi yapalım istedik. 40 milyonları falan duyunca biz vazgeçtik villa çekiminden. Araziyi çekip Marmaris'e gideceğiz tekrar. Yer bomba bir yer. Tekrar bir gösterelim mi? Çok da lafı uzatmayalım. Sahil kısmında zaten ben drone görüntülerini alacağım, göreceksiniz. Bakın şu alan tamamen bize ait. Hemen aramızda yol. Yoldan sonra karşıda bir tane taş villa yapılmış. Arka tarafımızda yine 2-3 tane villa yapılmış. Yine karşımızda otel konsepti var. Tabi böyle düz bir alan olduğu için ağaçlardan göremiyorsunuz ama bir drone'u kaldırdığımızda etraftaki yapılaşmayı da net olarak gördük. Siz de göreceksiniz. Videonun içeriğine yerleştireceğim. Bir de şunu söylemek istiyorum. Burası daha serin değil mi? Gerçekten daha serin burası. Bunun nedenini bilmiyorum ama Akbük'ten ve Didim'den daha serin arkadaşlar şu an burası. Yani biz Akbük'te, Didim'de şu saatlerde çıkıp da saat 1, bu saatlerde çıkıp da çekim yapamazdık. Ama burada rahatlıkla dışarıda çekim yapabiliyoruz güneşin altında. Çok lafı uzatmayalım değil mi? Anlatabildiğimizi anlattık. Muazzam bir yerdeyiz. Drone görüntülerini yine koyacağız. İzleyeceksiniz. 17 milyon 500 bin TL'ye 2 dönüm 570 metrekare yolu olan, elektriği, suyu olan, herhangi bir imar problemi olmayan, hemen istenirse %5 imarla inşaat yapabileceğiniz ama beklerseniz de yatırım değeri çok daha yüksek bir yer tanıttık. Bence para kazanmak istiyorsanız burayı kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.